Daha akşam kısalle e, G T A beş oynuyoruz arkadaşlar. G T A beşte e, tüm arabaların modlarını tanıtacağım arkadaşlar. Ama ilk başta like atmanızı bekliyorum. G T A beş gibi güzel bir seriye e, like'ları bol olmanızı bekliyorum. Kitleye rağmen büyük bir like bekleyemem de. İşte kitleye göre bekliyorum. E, G T A beşte tüm arabaları modifiye edeceğiz. E, hatta ben de şu an e, Enchanted Enchant Enchant ha yukarıda yazıyormuş. Enhanced Enhanced Native Trainer oynuyorum. Ee, o var bende arkadaşlar. Oynamıyoruz. O var bende mod olarak G T A beşte. Ee, buradan player değil. Locations değil. Hep her şeyi karıştırdım. Şuradan Vehicle Spawn'dan Cars Super Cars e, Coil Voltic e, arabasını inceliyoruz şu an sizlerle arkadaşlar. Ama araba kirlenmiş. Hemen onu temizleyelim. O araba kendi kirleniyor ya. Ha. Ee, işte bu modu tanıt mod değil işte bu arabaları tanıtıyorum. Ee, ilk başta modifiyesiz halinin hızlarını, sınırlarını, ee, sonra modifiyeli custom halinin hızlarını, sınırlarını, sonra da ee, dağdan uçurarak şeyini, e, parçalanma efektini deneyeceğiz. Şimdi ilk başta şu havaalanına T P'lendim oyunda, moddan. Ee, şuradan bir dümdüz gidelim. Bir kez birden çıkmıyor. Ee, customsız olduğu için. yüz seksene customsız geliyor. Ve uçak gibi sesi var. Araba uçak uçak. Uçak gibi uçuyor. Evet, yüz seksen. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. O zaman şuradan hemen custom G T P yüz seksen oluyor arkadaşlar şeysiz. Bir daha deneyelim. Hatta şuradan tam ucundan deneyelim. Ama yeşilliklere girince hızını azalıyor. Olsun, bir deneriz. Ama oha, burası da bir rampalı uçarım ben. yüz seksen de olsa hızlı. Bu arada arkadaşlar aşağıdan yorum atabilirsiniz. İstediğiniz bir arabalar olur mu diye. E, istediğiniz arabalar olmazsa ben hem ön sürümünü göstereyim. Şuradan değil. Şuradan e, bu sefer de Sports'tan yaparım herhalde. Alpan Halpa olur. E, ikinci bölüm okuyamadım. E, o arabayı yaparız arkadaşlar ikinci bölümde de. Tavsiyemiz olmazsa. Şimdi arabayı da bayağı çizmedik çünkü ölümsüzlük bastım ben. E, locations go to market. Gittik şeye. Çatıda mı doğru? Nerede doğru? Of. İyi geçelim. Hop. E, bu arada arkadaşlar online olanlar varsa aşağıdan bana yorum. Bir dakika. Şuradan bir şey oldu. F P S düştü.
Evet, tamam. Biri arıyor beni. Kazım arıyor arkadaşlar. Bir dakika ben hemen konuşayım onunla. Alo. Alo. Alo kanka şu an videodayım. Selam de. Bugün G T A beş çekiyorum şu an bir tane arabanın tanıtımı. Ne? Şu an seni duymuyorlar. Evet vardı, şu an seni duymuyorlar. Çünkü ben kulağıma koydum, hoparlörü de açmadım telefonu. Zırhı yüzde yüzleyelim. Şu an arabayı modifiye ediyorum. Selam, selam söyle arkadaşlar ee, Kazım size. Frenleri yüzde yüz yapmadık mı? Tamam, tamam. Kanka internetim çok hızlı oluyor ama. Ay şimdi hızlanmamız da full oldu arkadaşlar. Hızlanmamız full oldu, yüz sekseni geçeriz artık. Kaput. Ya daha seçmedim ki ben. Tamam. Ya ben şu şeyi değiştirmek istemiyorum arkadaşlar. Ee, konuyu. Şuradan hemen şunu zemin yapalım. Neon setlerimiz neon üzerinde. Ön arka yanlar. Şu elektrik mavisi yakışır buna. Siyahta kalırsak, siyahta kalmazsak değiştirebiliriz. Şuradan şu olsun. Ha, boya. Krom yakışıyor mu? Başta ona bakalım bir. Oo, yakıştı mı? Yakış. Yakışmadı sanırım ya. Ya yakışmamış olabilir. Arkadaşlar aşağıdan lütfen böyle kötü şeyler yazmayın. Şey, benim zevkim böyle, bu arabayı kırmızı gider. Uf, kırmızı çok iyi. Formula kırmızısı hatta. E kanka sen ne yapıyorsun? Krom. E krom değiştirmedik. Zaten mi krommuş bu? Kanka kendi sesimi yansın diyorum. Ee, şuradan. Kanka neyse ben seni videodan sonra ararım o zaman. Hadi görüşürüz. Ya arkadaşlar şurada ikinci renk neyi değiştiriyor ya? Ben onu anlayamadım. Teker mi değiştiriyor?
Gün doğumu turuncu. Yeşil. O neyi değişiyor? Şuradan içeri, içeri de giremiyoruz bir de. Bakayım. İkinci renk. İçeride bir şey mi değişiyor? Herhalde yani bakayım arkadan da bakayım. Yani herhalde. Ne bileyim. Etekler ha tamam olsun bunlar bunlar güzel. Abi mavi mavi nerede ya? Onu anlayamadım ben. Hani mavi? Kafayı yiyeceğim ya. Ana. Yok ki. Şu mu yoksa? Şöyle bir bakalım. Yok o. Bir dakika. İkinci renk. Mat. Herhalde o şeyi değiştiriyor. O ne olsun? Siyah olsun. Yani spoiler'ı değiştiriyor herhalde arkadaşlar. Ne diyeyim artık? Geri. Siyah yok mu siyah? Neyse geri olsun. Geri. Şuradan etekleri yaptık. Kanatlar. Hmm, hangisi daha güzel acaba? Şöyle şöyle şöyle. Şöyle daha güzel. Süspansiyon. Hop fullleyelim bunu da. Tekerlekler tekerlek tipi. Üst seviye mi yapalım? Spor deneyelim de. Yok spor olmadı. Üst seviye deneyelim. Of. İşte üst seviye tekerlekler yakıştı. Tekerlek rengimiz siyah olsun. Siyah çok güzel yakışır. Kurşun geçirmez özel lastik. Lastik numara tüm renklerden olsun. Patriot'tan. Camlarımız e, biraz sessiz konuşmuş olabilirim. Bu değil şu. Ha. Biraz sessiz konuşmuş olabilirim. Sesim çok mu geliyor, az mı geliyor? Artık Audacity kullanmaya başladım. Ee, onunla sesimin daha iyi geleceğini düşünüyorum. Şu an modifiyemiz bitti. Modifiye araba yakıyor. Araba hem uçak gibi ses çıkarıyor. Bakayım. Bir dakika bir şey oldu. Ya şurada bir şey oldu. Ben hemen şuraya ışınlanacağım tekrar. Şuraya. Tık. F dört. Locations go to market. Locations go to market. Ha. Ses kayması yok. Orada tıklayamadım. Ezberlediğim için. Geri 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 geri. Of ama araba bir dakika. Ha. Bakayım. Oo. İşte gördüğünüz gibi bu da böyle rengarenk çıkarıyor. Ama araba ama yakıyor. Basarım. Yine uçak, yine uçak, yine uçak. Abi yine mi yüz seksende gidecek yoksa? Sınırlaması falan mı var bunun ya? Ama uçakla aynı sesi çıkarıyoruz. Hangimiz uçak belli değil. Bunda sınırlama var sanırım. Sıfır. Sıfır. F on.
Ee, neyde sınırlama var ya? Siz tekrar bir ekrana bakın da buradan bir şey ayarlayacağım. Geçiyoruz. Değil, nerede o zaman? Ha. Şuna göre mi diyorum? Yo, yüz yirmi oluyor. Bir dakika. Bunu ne yaptık ha? Bunları bir kapatalım biz. Bir dakika. Hop hop hop. Tamam. Şimdi sınırlama var mı? Hala sınırlama var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir Bandicam video falan durdu orada. Bir şeyler oldu. Özür dilerim. Ee, zaten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben de şunu anlayamadım. Net, H T, H, H T. Bu neymiş? Ha. Bakayım. Artık sınırlama yok mu? O sınırlama değil ya. Tamam arkadaşlar. E, sanırım bunda sınırlama yok. Bir de yollarda deneyelim. Hayır, bir de parçalanma testini deneyelim bunu arkadaşlar. E, locations değil. Ne yapacaktım lan ben? Allah Allah. Ha, şuradan vehicles. Şunun şeylerini kapatalım. Ölümsüzlüklerini. Ha, tamam. Şuradan locations. Remove Max. Trash. Değil. Bura nere? What? Bir dakika ya. Underrated. Bir dakika, ben hemen videoyu durduruyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, buldum ben. Şunun adı mister Chilled'mış ya. Ben Çumeşat diye hatırlıyordum da. mister Chilled'mış bunun adı. mister Dağın ismi Dağ Bey diyorlar. By mister By mister My mister değil. By Child. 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 Neyse biz şuradan, benim bir tane yerim var hemen. Şuraya çıkalım. Bir dakika, bir şeyler oldu ha. Şuradan çıkalım hemen. Benim burada bir tane yerim var. Hop. Bir dakika, tekrar kontrol edelim ölümsüzlük var mı diye. Vehicles. Ölümsüzlük yok.
Bismillah. Geç söyledim. Yani ses kayması mayması yok. Psikolojik bir durum bu. Şuradan. Ooo. Patlamasın inşallah ya. Patlarsa kötü olur. Patlarsa kötü olur. Patlamadı. Oh, sağlam arabaymış. Sağlam araba diyeceğim de paramparça oluyor şu an. Ben arabanın yerinde olsam spoilerımı kırardım. Çıkarırdım yerinden. Yani şuradan bir araba mesaj olsun da çıkar spoilerımı yerinden. Of of ta, dağlara taşlara çarpıyoruz. Dağdan yuvarlanarak taşlara çarpıyoruz aslında daha mantıklısı. Verdiğim taş kare kare gözüküyordu. Yuh yuh, arabaya bak neler oldu. Bir de tren çarptırırız ha aşağıda. Hop hop. Bir de aşağıda tren çarptırırız. Ne oldu lan? Aa bak bak üçe dörde çıkıyoruz. Damn. Abi şimdi çıkabiliyoruz. Yoksa hız sınırı şimdi mi yok? Bir dakika bir bakalım. Hop. Abi hız sınırı gitti. Aa. What? Şuradan tren gelir mi? Biz trene doğru gidelim o zaman. Bir de tren çarpsın. Aha. Oh. Önü de düzledik. Bir de şuradan tekrar bir e, hız testi yapalım. Şuradan şuradan şuradan. Şöyle e, locations. Lan oğlum. Go to market. Parçalı parçalı da yapacağız diyeceğim de o olmaz. Player değil. Vehicles. Clean foods. Ha, tamam. Abi direkt ikiye üçe çıktık. Yoksa hız sınırı kalktı mı? Deneyelim bir. Kalkmadıysa o bir şeyin sorunudur. Arabanın. Evet, arabanın bu şey sınırı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.